Merhaba dostlar. Bugünlerde bir yazar daha keşfettim ve onu keşfettiğim için de çok mutluyum. Çünkü benim yazdığım Mendraşenmendra'ya Yolculuk romanımdaki insanın iyi olduğuna dair, iyi hasletlerin çıkabileceğine dair hikayemi destekleyen bir yazar. Rutger Bregman, Çoğu İnsan İyidir. Şimdi buna dayanarak kitabımdan, Mendraşenmendra'ya Yolculuk kitabımdan bir felaket anında insanların davranışlarını anlatan bölümü kısa bir şekilde okuyacağım size. Seferberlik ilan edilmediği halde haberi duyan herkes göçmen kampına doğru koşuyordu. Ayıverdi'de herkes şaşkındı. Göçmen kampını yerle bir eden göktaşı ile ilgili haberler tüm kanallarda gün boyu canlı yayında dünyaya duyuruluyordu. Canlı yayın aracı yıkılmış çadırları ve konteynerleri, onların altında kalan insanların cansız bedenlerini ve işlerinde sağ kalan olabilir ihtimaliyle enkaza girmeye çalışan gönüllüleri çekiyor, anında kamuoyu ile paylaşıyordu. Bu arama kurtarma sırasında enkazın altından sağ çıkarılan bazen yaşlı bir kadın, bazen küçük bir çocuk sevinç vesilesi oluyor, arama kurtarma ekibinin hızını arttırıyordu. İnsanlar ekran başına kilitlenmiş saatlerce canlı yayını izliyorlardı. Sonra bir şey oldu. Kampın yarısı yıkılmış giriş kapısının karşısında önce bir keman sesi duyuldu. Ardından çocuk sesleri kemana eşlik etmeye başladı. Kamera hemen sesin geldiği tarafa hareket ederek üstleri başları toz toprak içinde saçları dağılmış, perişan vaziyetteki çocuklara odaklandı. Ekrandaki herkes nefesini tutmuş bu olağanüstü anı gözyaşları içinde izliyordu. İlk parça bittiğinde kendini dışarı atıp bir an önce göçmen kampına ulaşmak isteyen insanların sayısı oldukça kabarıktı. Felaket zamanlarında çıkardı insanın gerçek mayası. O ana kadar dost bildiğinizin düşman, düşman sandığınızın dost olabileceğinden asla emin olamazdınız. Ne tuhaftır ki böyle zamanlarda herkes mayasındaki hamurla yapışırdı benzerine. Kötü kötüyü bulurdu, iyi iyiyi. Üstelik yayınlanmış tüm spiritüel öğretilere inat, her bir insanın içinde var olan kötü ve iyinin varlığı, hepimiz biriz derken insanın iç dünyası ile birlikte dış dünyasına da uzanan bütünlüğünü anlatan söylemler bu dönemlerde parça parça olurdu. İyi okumalar.